Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkan Yardımcısı Murat Arslanhan. Ee, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Kocaeli Üniversitesi'nde e, üzücü bir olaya tanık olduk hep beraber. Ee, biz uzun yıllardır sivil toplum örgütleri olarak, engelli birey ve aileleri olarak e, gerek hükümetimizle gerek bakanlıklarla bir araya gelip erişilebilirliği çözmek için çeşitli mücadeleler yapıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Biliyorsunuz engellinin erişilebilirliği her şeyin başında geliyor. Eğitime de erişebilmesi lazım, sağlığa da erişilebilmesi lazım, istihdama da. Bu komplike bir yapı, evden çıkıp toplu taşımayı kullanacak, kamusal alanları kullanacak, arkadaşının evine gidecek, eğitim kurumuna gidecek, kendini yetiştirmesi için olmazsa olmaz erişilebilirlik. Ve bu hayat mücadelesi içerisinde engelli bireyler eğitim alırken de oldukça zorlanıyorlar. Nasıl zorlanıyorlar? Bir tekerlekli sandalyede hayatını devam ettiren engelli birey öncelikle o mücadelesini evde başlıyor, sonra sokakta başlıyor, sonra istihdamda başlıyor, eğitim ortamında başlıyor. Ciddi sıkıntılar sosyal hayatta da. Bunlardan bir tanesi de işte eğitim olmazsa olmazımız. Eğitim olursa istihdam oluyor, eğitim olursa sosyal hayat oluyor. Eğitim olmazsa ayağın bir tanesi, en büyük ayağı kopuyor. Peki engelli birey oraya gelene kadar neler yaşıyor, ne sıkıntılar, ne çileler, ne yorgunluklar, bunların hepsini yaşıyor. İlkokulu bitirmiş, ortaokulu bitirmiş, liseyi bitirmiş ki engellilerde akademik eğitim bu kadar kolay değildir ve üniversiteyi kazanmış, bir üniversiteye yerleşmiş. Bir üniversiteye yerleşen engelli kardeşimiz de o üniversitenin rektörüyle bir ortamda, öğrenci buluşmasında okulda yaşadığı bir sıkıntıyı dile getiriyor. Gayet normal ve sıkıntı da o kadar büyük bir sıkıntıymış gibi sanki algılanıyor, devasal bir sorunmuş gibi. Oysa gündelik hayatta herkesin en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi olan tuvaletin kendisine uygun olmadığını söylüyor. Tekerlekli sandalyede olduğu için tuvaleti kullanamadığını ve erişilebilir olmadığı için de sıkıntı yaşadığını söylüyor. Gayet insani bir hak. Ama karşılığında aldığı cevap hepimizi derinden üzdü. Vicdanları yaraladı. Bağış bul, getir, yapalım. Şimdi ben Sayın Rektöre soruyorum. Mevlana'nın sözüyle soruyorum. Dil tencerenin kapağına benzer diyor Hazret. Kıpırdadı da kokusu duyuldu mu içinde ne pişiyor anlarsın. Sizin zihniyetinizde ne vardı ki öğrenciye bu kadar sert tepki gösterdiniz? Bu engellileri gözünüzde ne görüyordunuz? Toplumun sırtına bir yük mü görüyordunuz ki bağış bulup getirirsen yaparım diyorsun?
Bağışla çözülecekse sen niye idareci oldun? Ya da yıllardır engelli hak ve mücadelesinde e, liderlik eden Sayın Cumhurbaşkanımız bununla ilgili yasa çıkartmış ki biz de Türkiye Sakatlar Konfederasyonu olarak destekledik. Erişilebilirlik yasası beş bin üç yüz yetmiş sekizde çıktı. Mevzuatları çıktı, bütçelere ayrıldı ki üniversitelerde de var bu. E peki bunları yapın diye siz oraya atandınız ama yöntemi çok basit bulmuşsunuz. Ki pozitif ayrımcı, ayrımcılık yapman gereken bir engel grubuna bile ben bu işi yapmıyorum, yapmadım ama sen bağış bulursan biz ancak bu işi bu şekilde çözebilir cevabını veriyorsun. Peki bizim engellilerimizin önünde en büyük engel ne oluyor bu sefer? Yıllardır söylediğimiz şey zihniyet. Ne yazık ki zihniyet bu sefer karşımıza nerede çıktı? Sokakta, mahallede değil, herhangi bir iş yerinde değil, herhangi bir minibüs durağında değil. İlim yuvası, irfan yuvası üniversitenin en üstündeki kişide çıktı, rektörde çıktı. Rektörün zihniyeti engel olmak. Rektörün zihniyeti çözüm üretmemek, tabiri caizse engelliye zulmetmek. Sen o engellinin o tuvalete giderken yaşadığı stresi ve sıkıntıyı biliyor musun ki git bağış bul diyorsun. Biz rektörü burada şiddetle kınıyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Duyduğumuz kadarıyla YÖK üniversiteye erişilebilir üniversite olması yönünde ödüller vermiş. Şiddetle reddediyoruz. Bu üniversiteye ödül verilemez. Erişilebilirlikle ilgili ne verildiyse hepsinin iptal edilmesi lazım. Hepsinin elinden alınması lazım. Kaldı ki, kaldı ki diyelim ki Kocaeli Üniversitesi erişilebilirlikle ilgili mevzuattan her şeyi tamamladı. Her şeyi yerine getirdi. Başında bu rektör varsa o üniversite erişilebilir üniversite değildir. Çünkü en büyük engel zihindedir. Bu zihin olduğu müddetçe o üniversite engelsiz üniversite olamaz. Tamamen engel olan bir üniversite olur. Ve oradaki eğitimin sağlıklı yürümesi için rektör istifa etmelidir. Çünkü çocuklara vereceği hiçbir şey kalmamıştır. En kötü örneği vermiştir. Bundan daha büyük de kötülük yapamaz. O yüzden biz Türkiye Sakatlar Konfederasyonu olarak hem oradaki eksiklerin giderilmesini istiyoruz ama bu rektörün de istifa edip görevden ayrılmasını talep ediyoruz.